İşte beklediğiniz video Five Nights at Freddy. Bugün sizlerle beraber gece üçte Five Nights at Freddy'nin filmini izleyeceğiz. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Daha fazla bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda videomuza like atmayı ve kanalıma yeni gelenler varsa da abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmasınlar lütfen arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden tam beş bin like bekliyorum arkadaşlar. beş bin like gelirse Five Nights at Freddy'nin oyununu gece üçte oynayacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Benim de başıma neler gelecek bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni bir eğlence kanalı açtım. Yeni kanalımı açıklamalar kısmında, yorumlarda ve videonun sonunda kartta da bulabilirsiniz. Oraya da eğlence videoları gelecek. Abone olmayı unutmayın. O zaman daha fazla beklemeden filmimizi izlemeye geçelim. Şu anda çok değişik. O Freddy'yi gördünüz mü arkadaşlar? Freddy vardı. Bak bak. Şu an böyle tuhaf bir şey izliyoruz. Bu ne lan? Ha, çocuk rüya görüyormuş arkadaşlar. Küçük çocuk rüyasında Five Nights at Freddy'yi görmüş. Eyvah. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bu video dediğim gibi beş bin like gelirse ben de Five Nights at Freddy oynayacağım gece üçte ve saat on iki oldu. Bir ses geliyor. Nasıl geliyor lan o? Ha, alarmdan geliyormuş. Tamam, kapattı alarmı. Saat şu anda gece on iki ve kapı kendi kendine açıldı arkadaşlar. Çocuk kapıdan bakıyor. Birisi var orada. Çok korkuyorum ya, dur. Çocuk yanına ayıcığını aldı ve feneriyle beraber gidecek galiba. Ya hay. Bonnie vardı orada. Gördünüz mü? Arkadaşlar görmeyenler videoyu geri sarsın. Bonnie'nin kulakları vardı. Hani mavili ayı vardı ya Bonnie. Yemin ederim o vardı arkadaşlar. Görmeyenler geri sarsın. Bonnie vardı orada. Ve çocuk Bonnie'yi görmedi, oraya doğru gidiyor. Hayır be, geri gitti. Hayır. Ay. Ay çok korkuyorum, ekrana sıçramasın bir anda. Abi ya benim evime gelirse ben ne yapacağım lan? Benim evime gelirse ne yapacağım ben arkadaşlar? Evime gelirse ben biterim, ben biterim. Benim evime gelmesinler. Umarım videonun sonunda evime gelmezler arkadaşlar. Çocuk bodrum kata iniyor. Ya gerizekalı mısın sen? Yat uyu. Saat gece on ikisi, yat uyu. Evin bodrumuna indi arkadaşlar. Ve sallanıyor her şey. Niye sallanıyor lan?
Bu çocuğa burada bir şey olacak. Abi ileride. Abi bu nasıl bir ev böyle? Her şey, bir sürü şey böyle küçücük ev, sıkışık böyle. Abi korkutma beni ya. Ay, musluk açıkmış ya. Kapat musluğu, git yat yerine ya. Tamam. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Bak Bonnie! Arkadaşlar Bonnie'yi gördünüz mü? Mavi ayıcık. Freddy de gelmiş. Freddy de burada arkadaşlar. Çocuğun peşindeler. Çocuğa saldırıyorlar arkadaşlar. Çocuk saklandı, perdenin arkasına saklandı. Zor kurtuldu bak. Şu an çocuğun evinde hem Freddy hem de Bonnie var arkadaşlar. İki tane, unuttum ismini ama iki tane ayı var yani arkadaşlar. FNAF'taki ayı var, iki tane, iki tane burada şu anda. Acaba Chica ile Foxy de burada, biliyorsunuz sarı civcivli tavşan vardı ya, kurt. Ses geliyor. Ay, ay. Bu Golden Freddy mi yoksa normal Freddy mi arkadaşlar? Görmedim. Golden Freddy galiba bu. Pardon, Chica Chica Chica. Kapat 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 kapat. Oh. Son anda kapıyı kapattı arkadaşlar. Chica da evde. Toplam üç tane FNAF karakteri şu anda evde. Acaba çocuğun odasında da var mı onu da merak ediyorum. Kapıyı açabilecek mi? Çok merak ediyorum. İki kapıyı da zorluyorlar şu anda. Oha! Bodrum. Ulan çatı katında da bir şeyler geliyor. Odaya girmişler. FNAF bebekleri odaya girmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Sizden korkmuyorum diyor. Gerçek değilsiniz siz diyor.
You're not real!
Sen, sen gerçek değilsin diyor. Ve durdu kapı şeyleri. Galiba gittiler. Biliyorsunuz FNAF oyununda da size doğru geldi mi kapıları kapatıyorsunuz yanlardan ve kapıyı gidiyorlar sizden. Büyük ihtimalle çocuk da kapıları kapattığı için FNAF karakterleri gitti. Ama geri gelebilir. Biliyorsunuz geri geliyor sonunda, saldırmak için geri geliyor. Çocuk kapıyı geri açtı ve evet hepsi gitmiş arkadaşlar. Ama kapıyı geri kapattı. Şu an kapıların arkasını kontrol ediyor, varlar mı yoklar mı diye. Çocuğa bak ya, gece... Ay, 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 Tekrar rüya gördü. O da rüyaymış. Foxy yatağın altından çıktı. Galiba öyleydi. Yatağın altındaydı galiba. Abi yine on iki oldu saat. Çocuk rüya görüyor. Sürekli rüya görüyor çocuk. Ve kapı yine açıldı. Yine ses geliyor. Eyvah. <laughs> Aa, şu anda rüya görüyor. Bu ne? Hastanede çocuk. Çocuk şu anda hastanede. Ölecek mi lan? Çocuk ölüyor galiba. Onun göze bak. Ay! Çocuğun gözleri bembeyaz arkadaşlar. Çocuk en son gördüğü rüyalar yüzünden komaya düşmüş arkadaşlar ve gözü bembeyazdı, göz bebeği yoktu. Galiba çocuğun ruhunu ele geçirdiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir film izledik sizlerle beraber. Benim de gece üçte Five Nights at Freddy oynamamı istiyorsanız.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you.
Abi duydunuz mu? Abi yok artık. Ananı avradını. Abi neler oluyor? Abi ne oluyor? Arkadaşlar Five Nights at Freddy oyunundaki sesini sizler de duydunuz mu arkadaşlar?
Hello?
Duydunuz mu? Şu anda evimde Five Nights at Freddy karakterleri var galiba. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Şu anda evimde Five Nights at Freddy karakterleri var galiba. Sizlere şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda kapım kapalı ve dışarıdan Five Nights at Freddy karakterlerinin sesi geldi. Şu anda çok korkuyorum gerçekten, saat gece üç ve evimde Five Nights at Freddy karakterleri var arkadaşlar. Kim var? Kaç tane var bilmiyorum. Ama dışarı çıkmaktan başka çare... Kapı... Arkadaşlar kapı tıklama sesini duydunuz mu? Abi neler oluyor burada? Burada neler oluyor arkadaşlar? Kapıdan tıklama sesleri geliyor. Arkadaşlar o zaman isterseniz kapıyı açıyorum, gelin abi. Arkadaşlar vallahi şu anda kapıyı açıyorum. Umarım evde yoklardır arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. Alo. Hello. Hello. Evimde misiniz? Şu anda evimden hiçbir ses gelmiyor ama bir anda ekranı sıçrayabilirler. Ondan çok korkuyorum. Arkadaşlar isterseniz bir dakika şu ışığı açmam lazım, şu ışığı. Evde kimse yok galiba şu anda arkadaşlar. Kimseye rastlamadım. Abi çok korkuyorum. Gerçekten inanılmaz korkuyorum arkadaşlar. Bir bakalım şuraya ne var. Şu ışığı bir açalım. Abi çok korkuyorum arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ekrana Golden Freddy sıçradı. Ekrana Golden Freddy. Şu anda evimde yok. Göremiyorum. Arkadaşlar Golden Freddy sıçradı. Arkadaşlar gördünüz, görmeyenler geri sarsın videoyu. Yemin ederim Golden Freddy geldi. Abi ne yapacağım bilmiyorum. Golden Freddy. Arkadaşlar en tehlikeli, aralarında en tehlikelisi bana geldi. Golden Freddy evimde arkadaşlar. Golden Freddy burada mısın? Golden Freddy evimde misin? Ne olur evimdeysen ses ver. Ne olur. Oh, arkadaşlar Freddy var şu anda. Freddy ne olur bana zarar verme. Ne olur bana zarar verme Freddy. Beni öldürecek mi? Ne? Ananı satayım. Arkadaşlar. Kapan kapan kapan. Freddy'yi duydunuz mu arkadaşlar? Beni öldüreceğini söyledi. Ve şu anda elimde Freddy ve Golden Freddy var. Gerçekten başım belada, ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatacağım. Eğer benden daha fazla Five Nights at Freddy's videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıda videomuza kesinlikle beş bin like atın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden tam beş bin like bekliyorum. Kanalıma da yeni geliyorsanız aşağı taraftan abone olup kesinlikle yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.